Birden fazla mezhebe ittiba etmenin hükmü nedir? Yani mesela adam e, şu meselede Hanefi oluyor, öbür meselede Şafii oluyor. Bu dinde laubaliliktir. İşine geldiği gibi. Bu dinde ciddiyetsizliktir. Ama ihtiyaç olur, bir zaruri durum olur. O zaman kendi mezhebi kendine fetva vermese bile bir başka mezhepte fetva varsa ondan istifade eder. Çünkü kendininki görüş, kendi mezhebininki görüş olduğu gibi o mezhebinki de görüştür. Kendi mezhebinin alimi müçtehit olduğu gibi o mezhebin alimi de müçtehittir. Ve alimlerimiz ne demiş? Benim görüşüm doğrudur, yanlış da olabilir. Öbürünün görüşü yanlıştır ama doğru da olabilir demişler. Dolayısıyla yani insan zorda kaldığında başka mezhepten istifade edebilir. Mezhep sonuçta din değildir. Mezhep alimi de peygamber değildir. O Kur'an'dan ve sünnetten anladığıdır. E diğeri de alimdir. O da öyle, o da şöyle anlamıştır. Dolayısıyla o da ihtimaldir. Yani onun dediğin doğru olma ihtimali de var. O halde sıkışan insan e, bu gibi durumlarda diğer mezhepten istifade eder. Yani mesela bir gün e, bir cuma namazı kılmışlar. Bir e, o, o, o kuyudan bir kuyudan su, yani abdest için su çıkarmışlar. Sonra o suda bir pislik olduğu anlaşılmış ve o zaman e, bazı alimler biz diğer mezhebe göre o zaman e, amel edelim demişlerdir. Yani Şafii kardeşlerimizin görüşüne göre amel edelim. Çünkü bir sıkıntı var. O su temizlenemiyor ve e, namaz vakti gelmiş, namaz kılınacak. Bunun gibi durumlarda bir başka mezhepten insan istifade edebilir. Veya mesela diyelim ki e, alışverişle ilgili bir konuda kendi mezhebi kendisine fetva vermiyor. Ama ihtiyaç var, bir durum var. Bir başka mezhepte varsa fetvası ondan istifade edilebilir.